Evet arkadaşlar, İmkansız Hikayelerin bu bölümünde size kendi ölümünü öngörmüş bir adamdan bahsedeceğiz. Aynı zamanda tarihinde videoya çekilmiş, canlı yayınlanması da video kaydına alınmış, kayıt altına alınmış ilk suikastinden bahsedeceğiz. 1. Aleksandr Yugoslavya Kralı. 1. Aleksandr Yugoslavya Kralı, ama sadece Yugoslavya Kralı değil, çünkü o ara her 3 yılda bir krallığın adı değiştiği için <laughs> bir iki tane krallığın kralı. Aslında Sırbistan kralı, fakat Sırbistan içindeki diğer etnik grupların da sadakatini almak için işte ilk başta Sırpların, Hırvatların ve Slovenlerin kralı oluyor. Daha sonra Yugoslav, yani Güney Slavlarının kralı oluyor ve bir noktada da kendi içindeki ayrılıkçı örgütlerden biri tarafından Fransa ziyareti sırasında öldürülüyor. 1. Aleksandr, Sırbistan'ın iki tane meşhur ailesi var. Biri Obrenović, diğeri de Karacorçeviç. Gördüğünüz gibi Osmanlı'dan kalma bir isim herhalde Kara. Bunlar ilk Sırp isyanını örgütleyen iki aile, fakat aralarında sürekli değişiyorlar. İşte bir grup alırsa öteki grup sürgüne gidiyor. 48 yıl önce de tahttan düşürülmüş bir hanedandı bu. Fakat 1903'te sarayda yapılan kanlı bir darbe sonrasında tekrardan iktidara geldiler. Bu Mayıs darbesi diyoruz bu darbeye. Bu darbe de kendi içinde çok önemli bir darbe. Çünkü çok enteresan. Bunu da İmkansız Hikayelerini yapacağım. Bir anda içeri giriyor subaylar. Çok garip bir şey. Belgrad'a herkes toplanıyor. İçeri giriyorlar. Sarayı basıyorlar. Bulamıyorlar. En sonunda saklandığı yeri buluyorlar. Saklandığı yerden çıkmak için pazarlık oluyor. Çıkar çıkmaz da vuruyorlar Obrenović'i. Obrenović ailesinin son varissiz hanedanını. Bu da çok enteresan. Hem karısı hem kendisi. Bunu da hikayesini ayrıca anlatacağım. O zamana kadar Aleksandr babasıyla beraber işte İsviçre'de normal vatandaş gibi yaşıyor. Babası da bu işin içinde aslında kral olarak gelecek. İşte belli bir askeri eğitim alıyor. Balkan Savaşları'nda önemli zaferler alıyor. Bunlardan bir tanesi Kosova'da. Tam da Lazar'ın 1. Murat'ı öldürdüğü o savaşın yapıldığı, 1. Kosova Savaşı'nın yapıldığı yerde Osmanlılara karşı çok önemli bir galibiyet alıyor. Gene 1. Dünya Savaşı sırasında en önemli, yani Sırbistan biliyorsunuz Avusturya tarafından tamamen işgal edilecek. O dönemde askerlerin hep başında görüyoruz. Yani askeri yönü de kuvvetli olan biri. Daha sonradan Sırbistan kralı oluyor. Babasının gözetimi altında ilk önce abisi garip hareketleri olan, işte ne bileyim kendi uşağını falan öldüren garip bir adam. Onu tahttan feragat ettiriyorlar. Alexander'a kalıyor ve Aleksandr babasının yavaş yavaş kendisini saltanata hazırlamasıyla ilk başta Prince Regent dediğimiz, yani bir kral naibi olarak ülkeyi yönetmeye başlıyor. 1918'den sonra en önemli problemlerden biri Sırbistan'daki diğer etnik gruplar. Bu diğer etnik grupları nasıl kontrol edeceklerini falan filan düşünmeye başlıyorlar ve Slavların tamamını içeren bir krallık hayal ediyorlar. Yani nasıl Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Macaristan'ın işte ne bileyim Avusturya'ya bağlanması için bir girişimdi. Nasıl Bulgarlar aynı şekilde Bunu çok bilmezler. Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi bir Bulgar Osmanlı Türk İmparatorluğu önermişlerdi Osmanlı'ya aslında. Hani biz kalırız ama bu milliyetçilik çağında bunlar da böyle ilk başta Sırpların, Hırvatların ve Slovenlerin krallığı deniyor. Daha sonra da Yugoslavya, yani Güney Slavlarının krallığı deniyor. Fakat 1918'den sonra bu ayrılıkçı hareketler var Yugoslavya'nın içinde. Özellikle Hırvatlar ve Slovenler tarafından. Tam da bu dönemde özellikle faşizmin falan da yükselmesiyle birlikte bu ayrılıkçı hareketler daha çok artıyor ve Yugoslavya bir anda sıkışmış durumda. Çünkü özellikle Mussolini, biliyorsunuz Mussolini'nin yayılma alanlarından kendi Lebensraum'u aslında Adriyatik'in öteki tarafı, zaten İkinci Dünya Savaşı'nda hemen buraları işgal edecek. Hatta bir mesaj yolluyor Aleksandr. Eğer diyor sen benim ülkemde bir iç savaş çıkarmak istiyorsan önce beni öldürmelisin diyor. Ve hakikaten de öyle olacak. Ayağını denk al gibi mesaj yolluyor. Hakikaten Mussolini de bu grupları destekliyor. Özellikle tabii burada bir ortak meclis var. Fakat o dönemde zaten meclisler çok tutan şeyler değil biliyorsunuz. İşte Reichstag mesela, Almanya'ya bakıyorsunuz. Orada bile Reichstag kaç kere kapatılıyor. İşte ne bileyim Hindenburg'a diktatöryel güçler veriliyor. Daha sonra Hitler kapatacak. Yani meclisler böyle kuruluyor ama çok tutmuyor. Hırvat bir milletvekili öldürülüyor. Radic öldürüldükten sonra Hırvatlar meclisi terk ediyor. Yani aslında hiçbir kompromi, uzlaşma şansı kalmıyor. Zaten hep içeride Sırplara karşı ben Sırpların kralıyım diyor. Daha diğer gruplara karşı bütün Yugoslavya'nın kralıyım diyor. Yani Sırpların çıkarını ki Yugoslavya 91'de de aynı problemi yaşamıştı. Aslında Sırpların ele geçirdiği bir şeydi. Yani Sırplar orada dominant ama diğer ayrılıkçı gruplarla nasıl pazarlık edeceklerini, nasıl onları uyutacaklarını aslında bulmaya çalışıyor. Benzer bir şey İtalya'da da olmuştu. Biliyorsunuz Mussolini'nin kendi iktidarını oturtmasında önemli şeylerden biri bazı milletvekillerinin ortadan kaldırılması oldu. O dönemde bu tek adamla hemen hemen her yerde gidiliyor. O mecliste de uzlaşma şansı kalmayınca iş böyle işte ne bileyim darbelere ya da birilerini öldürmelere kalıyor. Sırbistan'ın kendi tarihinde var zaten. Sürekli biri öldürülüyor, ardından biri öldürülüyor, sürekli saray darbeleri ya da İtalya'nın kendisine baksa milletvekilleri öldürülüyor. Hitler bile kaç kere suikast, hatta işte bu bazısının filmi falan yaptılar biliyorsunuz. Sürekli bu adamları ortadan kaldırmak, sürekli işte bir hesaplaşma, Röhm bölümü de yapmıştık. Buna benzer bir şey oluyor.
Ovde će padati glave. Dok ne ubijemo Radića, neće biti mira. Svinje ovako govore kao puni šaraki. Kaznite ga ili ću ga ja kazniti!
Tabii çok sıkıştığı bir anda bir tarafta İtalya, bir tarafta Almanya, müttefik lazım. Peki ne yapıyor saygıdeğer kralımız? Birinci Aleksandar gemiye biniyor, Fransa'ya gidiyor diplomatik görüşmeler için. Fakat bir şey oluyor. Fransa'daki görüşme salı günü. Ailenin de bütün fertleri salı günü öldürülmüş. Herkesin başına salı günü bir şey gelmiyor. Da batıl inanç diyor ki ya diyor biz öyle topraklarda yaşıyoruz ki bir maymun ısırıyor, Yunan kralı ölüyor diyor. Yani kimseye, maymuna bile güvenemiyorsun diyor. Ben ne yapacağım diyor. Ben salı günü görüşmem diyor. Fransızlar da gülüyorlar bunlara. <laughs> Anlamamışlardır böyle, <laughs> dolayısıyla yok salı olacak diyorlar. Marsilya'dan iniyor. Marsilya çok güzel bir yerdir değil mi? Böyle bir pastiş yersin ya. Bir, abi sefasını bile süremiyor adam. Düşün çünkü adam Belgrad'dasın, Sırbistan'dasın yani. Marsilya'ya geldin mi? Hani İsviçre'de büyümüş olsan da adam <laughs> böyle bir uygarlığa geri dönmüş. İniyor birkaç saat sonra hemen ya.
Arabayla giderken biri geliyor, "Vive le roi!" İşte kral çok yaşasın falan diyor. Ne bileyim böyle açıkça sen görürsün diye adam öldürülmüyor. Çiçeğin içine saklamış. Aynı Terminator gibi arkadaşlar. Bakın bunlar James Cameron buradan almış olabilir. Şüphelenmiyor değiliz. Çıkıyor, çekiyor, vuruyor. Katil hemen orada linç ediyorlar. Tabii böyle linç etme, yani bugün Twitter'daki bir hashtag alıp Allah belanı versin Vlado Chernozemski falan <laughs> şeklinde değil bildiğiniz. Orada hemen öldürüyorlar. Kral da orada ölüyor ve Yugoslavya daha sonra işte felakete sürüklenecek bir sürecinde başlamış oluyor. Aslında Mussolini dediği şey de gerçekleşmiş oluyor Yugoslavya için. Bizim için ilginç olan bunun kameraya alınmış olması, videoya alınmış olması ve o anda o halkın paniğini falan filan görebiliyorsunuz. Tabii 1930'ların çekim teknikleri çok süper olmadığı için ne kadar sizi tatmin eder bilmiyoruz.
Odnose i da pregovara sa radikalima Korošcem, Mačekom. 4. Oktobra 1934. Godine kralj Aleksandar je krenuo na put u Francusku.
Tabii sadece ölen kral değil, Fransa Dışişleri Bakanı Bartu da ölüyor. Ben Bartu'daki Bartu değil, Barto diye yazılıyor arkadaşlar, şaşırmayın. Fakat bunun otopsisini de yapmışlar ama 74'te yayınlandı <laughs> çünkü Fransa kralını öldüren <laughs> Fransız polisinin kurşunuymuş. Yani adamlar kendi Dışişleri Bakanı'nı öldürüyorlar. Ya bu sonradan vücuda bakıyor, bir gazeteci fark ediyor ki burada VMRO'nun, yani bu Makedon ayrılıkçı örgütün amblemi var. Bu kare elim falan. İşte Skull and Bones dediğimiz skull kafatası ve kemikler, hani filmi falan filan da var diyor. Oradan şey yapıyorlar ve hemen otopsi için şey yolluyorlar Bulgaristan'a falan ve anlaşılıyor ki Vlado Chernozemski diye hakikaten bir anarşist mi diyelim artık, ayrılıkçı biri. Bu suikastin arkasında Ante Pavelić diye bir adam. Oradan bağımsız Hırvat devleti diye bir şey var. Dışarıda sürgünde kurulmuş. Aynı nasıl De Gaulle'ün Fransa'sı gibi. Onun tarafından planlanmış bir suikast olduğu ortaya çıkıyor. Yani bu dönemin en büyük problemi bu sadece iki savaş arası ama ondan önce de mesela Avusturya'nın bir kraliçesi var. Sisi diye, dünyanın en güzel kadını. Fakat çok böyle bohem yaşamak istiyor. Avusturya'da da çatlıyor. Onu da mesela Torino'da mı ne öldürmüşlerdi. O dönemde 1800'lerin sonu 1900'lerin başı ama iki dünya savaşı arasında da habire birileri ölüyor abi. Kimse güvende değil yani. Sürekli sokakta birilerini silahlar ufalıyor ya. Tabanca çıkınca çat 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 inanılmaz derece suikast riski var. İki savaş arasında kimse güvende değil. O dönem istihbarat harekatlarını kullanan kitaplarda bakarsanız çok eğlencelidir. İnanılmaz derecede bir ülkeyi yönetmenin riskli olduğunu görürsünüz. Mesela bazen de girip paramparça ediyor. Mayıs darbesinde gibi kralı işte paramparça etmiyor. Ya da şey meşhur bizim Yorga vardı mesela Osmanlı tarihçisi. Bir o Romanya'nın başbakanı. Onu da gidiyorlar. Adamı basıp öldürüyorlar. Yani gizli servisler ne iş yapıyormuş abi bu dönemde onu hiç anlayamadım. Marsilya Kordon'da da adam öldürülmez be kardeşim yani orada atlı arabada. Evet arkadaşlar, bugün size kendi ölümünü tahmin eden ve yani dünyanın en önemsiz monarklarından <laughs> birinin hayatını <laughs> anlattık. Zaten böyle bir monarksa ve tarihe geçmek istiyorsanız ya maymun ısıracak ya kendi ölümü, başka türlü olmuyor. Evet, bir suikaste kurban gitmek istemiyorsanız Moda Sahil'de benim yaptığım gibi sürekli arkanıza böyle ani dönüşler falan yapın. Böyle durup dururken U dönüm falan takip ediliyor musunuz?
Çünkü her an takip edilebiliyor olabilirsiniz ve Michael Scott'ın olduğunu tahmin ettiğimiz ama tam da çözemediğimiz bir sloganla bitirmek istiyoruz. Expect me when you never expect me. Niye bu kadar hızlı söyledim? Çünkü her an biri arkadan gelebilir. <laughs> Görüşmek üzere. Ha arkadaşlar, kanla gelen kanla gider aynı zamanda. Live by sword, die by the sword. Sword değil, sword lütfen. Yani buna şey yapın artık. Görüşmek üzere.